Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni kahramanımız Melissa'nın yetenekleri ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Kahramanımız nişancı rolünde ve Şubat ayında orijinal sunucuda olacak. Görünüşü bu şekilde, profil fotosu da bu şekilde. Hızlı bir şekilde yeteneklerinden bahsetmeye başlıyorum. Kahramanımızın özelliklerinden bahsetmeye başlıyorum. Yürüyüşü bu şekilde, yeteneklerini okuyarak anlatacağım çünkü Jinx gibi LoL'deki deli dolu bir kahramana benziyor. Ne dediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Pasifi oyuncak uzmanı. Sen bu civarda benden iyi terzi bul, ben sana dükkanı satarım. Oyuncakları ve kuklaları tamir etmede benden iyisi yok. Haksızsam sen söyle kıkırık. Melissa'nın çağrılan birimlere verdiği hasar yüzde yüz elli olur. Ekstra çağrılan birimler şunlar arkadaşlar. Zax'ın böceği, işte Sun'ın klonları, e, Vexana'nın ultisini açtığındaki kopya. Bunlara yüzde elli daha fazla hasar veriyormuş. Böylece hem bu kahramanları counterlamış oluyor. Mesela Cloud'un işte Zax'ı counterladığı gibi hem counterlamış oluyor hem de böyle bir pasif var. Değişik bir pasif. Birinci yeteneğe düşüyorum. İyi izle, şimdi ileri doğru kayacağım ve saldırı hızımı yüzde yüz arttıracağım. Hem de tamı tamına dört saniyeliğine. Ah, bu çok yorucu olacak. Kıkırık, o kötü herifi hemen geri çek. Şapşi, alanı buraya taşı. Kıkırık dedi şu pembe olan arkadaşlar, bu kıkırık. Yanındaki de beyaz olan da Şapşi. İlk yeteneğiyle yüzde yüz saldırı hızını arttırıyormuş ve sağa doğru böyle veya sola doğru kayabiliyorsunuz. Bakın aynı Moskov gibi. Sağa sola kayarak bu şekilde hem de saldırı hızı alarak dört saniyede bir dolar. Bekleme süresi kasarsanız biraz, yeteneğin bekleme süresi yedi saniye. dört saniyede bir kullanıp seri yüzde yüz saldırı hızı alabilirsiniz. yüzde yüz saldırı hızını dört saniyeliğine veriyor ya. Bakın bu şekilde. Normalde şöyle yavaş yavaş vuruyor. Bak böyle yavaş yavaş vuruyor. Bu yeteneğiyle kayınca direkt iki katı hızlı vurmaya başlıyor. Güzel, gerçekten çok işlevsel bir hero. Bunu hem sıçra olarak kullanır hem de rahat bir şekilde rakiplere yüzde yüz daha hızlı hasar verebilir. İkinci yeteneği kıkırık fırla. Planımız şu. İlk önce ben kıkırığı fırlatarak dört yüz artı fiziksel hasar vereceğim. Ve kıkırık da tıpkı Voodoo büyüsü gibi kötü herifin ruhunu kendi bedenine bağlayacak. Ondan sonrasını bana bırakın. Cillop gibi plan B. Bir delik, iki delik, üç delik kötü adamı altı saniye içinde öldürene dek delmeye devam. Biraz değişik olmuş burası. Ee, şöyle böyle kıkırığı atıyorsunuz arkadaşlar. Bir siz vuruyorsunuz, bir de kıkırığın hasarı var. Bir kişiye hem ikisi iki kere vurmuş oluyorsunuz. Hem kıkırık hem de siz. Bakın böyle iki kere hasar atmış oluyorsunuz. Diğerlerine de sadece kıkırık vurmuş oluyor. Yani iki kişi ise şöyle birine kıkırık vuracak sadece. Birine de hem siz hem de kıkırık vuracak.
Bu şekilde kıkırıkta hemen hemen yüzde yetmiş falan sizin sahip olduğunuz hasarın yüzde yetmişini falan vuruyor. Bunu açıklamadıkları için tam söyleyemiyorum. Ayrıca bu kıkırığı hareket de ettirebiliyorsunuz. Şöyle e, rakip kahraman kaçmayı istediğinde kıkırığı yönlendirerek onu geriye çekebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde birinci yeteneğinizde bunu sağlayabiliyorsunuz. Bunları sağa sola kaydıkça kıkırığı yönlendirebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi rakibi böyle hem yerinde tutarak hem de hasar vererek kesebilirsiniz. Çok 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 iyi olmuş gerçekten. Çok iyi olmuş. Acayip iyi. Yani güzel bir yetenek kombinlemesi olmuş. Gördüğünüz gibi kıkırıkla şapşiyi kullanarak bu şekilde güzel kombolar yapabilirsiniz. Bir iki tane daha koyayım şöyle. Bakın. Bundan iki tane e, koyuluyor mu onu bilmiyorum ama bekleme süresi izin vermez muhtemelen. Bu altı saniye miydi? Bir tanesi altı saniye. Ona bakalım. Şöyle bekleme süresini açalım. Şöyle biraz bekleme süresi itemi kasalım. Bakalım iki tane koymamıza izin veriyor mu? Ne kasabiliriz? Bunu kassak. Hadi şunu da kasalım. Diyelim ki bir de bunu kasalım. Bakalım bu bekleme süresinde yok. altı saniye max düşürebileceğiniz altı saniye arkadaşlar. İki tane kıkırık kullanamıyorsunuz. Sadece tek bir tane kıkırık kullanabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tamam. Ultisine geçelim. Ultisi çok çok güzel. A D C için belki de en gerekli şeylerden biridir. Ultisiyle şöyle göstererek okuyarak anlatayım. Hepsini öyle anlattık. Bunu da öyle anlatalım. Şapşi koru beni. Şapşi koru beni. beş saniye boyunca kötü heriflerin bana yaklaşmasına izin verme. Ve ben aksini söylemedikçe de sakın korumayı bırakma. Şöyle arkadaşlar, ultisini açtığında düşman kahramanlar bu alanın içerisine giremiyor. Ama uzaktan menzilli kahramanlar size bu alanın içerisindeyken vurabiliyor. Yani A D C'ler size hasar atabilir ama suikastçı, işte savaşçılar size yaklaşamayacak. Bu alanın içine giremedikleri için. Bu alanı hareket ettirebiliyorsunuz fakat sadece birinci yeteneğinizde. Bakın böyle birinci yeteneğinizde yine bunu hareket ettirebiliyorsunuz. Normal alanın içerisinden çıktığınızda ise alan direkt kayboluyor. Düz bir şekilde çıkarsanız bakın çıktığımızda gördüğünüz gibi kayboldu. Şöyle basıyoruz ve kayıyoruz. Alan bizimle geliyor. Alan bizimle geliyor. Böyle rakibi aslında stunlayabilirsiniz. Yani şöyle ittirirsiniz sağdan soldan sürekli. Böyle rakiple de uğraşabilirsiniz. Ee, bunun dışında arkadaşlar bakın burada bir pasif daha çıkıyor ama hani bu e, yazmadığı için açıklamasında kahraman tamamlanmadığı için tam da her şeyini anlatamıyoruz şu anda. Şimdilik bu şekilde devamı geldikçe sizlere anlatmaya devam edeceğim zaten.
Gördüğünüz gibi kıkırıklı mı kırıklı şapşili bir kahraman arkadaşlar. Bu acaba sıçrada işe yarıyor mu? Ona da bakalım şöyle. Şöyle. Sıçrada işe yaramıyor. Yani sıçrayı kullandığınızda direkt bozuluyor gördüğünüz gibi ultisi. Yani çok değişik bir kahraman, gördüğünüz gibi insanları böyle baya baya oynatabilirsiniz bu kahramanla. Ben beğendim açıkçası. Meta'ya gireceğini zaten kesinlikle düşünüyorum. Son gelen kahramanlarda hepsi şu anda metada bildiğiniz üzere. Bu şekilde yeni kahramanımız. Kahraman bu şekilde arkadaşlar. Ben kesinlikle meta'ya gireceğine inanıyorum. Hikayesinde ise terzi dükkanı işleten ve insanların sorunlarını çözen asi bir kız yazıyor. Daha hikayesi oluşturulmamış. Yakın zamanda hikayesi de tamamlanıp test sunucusuna gelecektir. Yeni düzenlemeler yapıldıkça sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Lütfen videonun kalitesi hakkında da yorumlara e, yazarsanız arkadaşlar. Bana iyi gözüküyor ama hani bazıları kötü falan diyor. Eskisi gibi aynı ama sadece son güncellemeden sonra tablette biraz farklı gözüküyor açıkçası. Bunu ben de fark ettim. Lütfen yorumlarda beni bilgilendirirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.